İnternetin en tehlikeli yeri, DeepWeb. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere internetin en karanlık köşesi olan DeepWeb hakkında konuşacağız. Eğer bu tarz içeriklerden hoşlanıyorsanız, hemen aşağıdan kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hazırsanız, derin sulara dalalım. İnternetin derinliklerinde herkesin ulaşamayacağı bir dünya var. DeepWeb. Burası, standart web arama motorları tarafından indekslenmeyen, gizli kalmış içeriklerin bulunduğu bir yer. E-posta servisleri, çevrimiçi bankacılık, bulut depolama hizmetleri gibi içeriğe erişim için kimlik doğrulama gerektiren siteler DeepWeb'in bir parçasıdır. Teknik olarak, bu içeriklerin çoğu robots nokta T X T dosyaları ile arama motorlarından gizlenir veya H T T P protokolündeki farklı erişim yöntemleriyle korunur. Ancak DeepWeb sadece bu kadar mı? Elbette hayır. İçerisinde neler olduğuna dair daha fazla detay birazdan geliyor. DeepWeb, aslında internetin büyük bir kısmını oluşturur. World Wide Web'in sadece i dört beşi yüzeysel web'den oluştururken, geri kalan yüzde doksan beşlik kısım DeepWeb'in derinliklerinde yer alır. Bu büyük alan, genellikle dinamik olarak oluşturulan web sayfalarından oluşur. Örneğin, bir forumda oturum açtığınızda gördüğünüz sayfalar, dinamik içerik olarak değerlendirilir ve bu sayfalar arama motorları tarafından indekslenemez. Ayrıca, çeşitli akademik ve bilimsel veri tabanları, arama motorlarıyla paylaşılmayan veri setleri de DeepWeb'in bir parçasıdır. İkinci bölüm, DeepWeb ile normal internet farkları. Peki, normal internet dediğimiz yüzey web ile DeepWeb arasındaki farklar neler? Yüzey web, hepimizin her gün kullandığı sosyal medya, haber siteleri, bloglar gibi genel erişime açık sitelerden oluşur. Ancak, Deep Web'deki sitelere ulaşmak için doğrudan bir U R L veya I P adresiyle erişim sağlanır. Ama burada işler daha da karmaşıklaşır. Çoğu zaman, gerçek içeriğe erişmek için kimlik doğrulama, şifreler, güvenlik tokenları veya iki faktörlü kimlik doğrulama gibi ek güvenlik adımlarına ihtiyaç vardır. DeepWeb ile yüzey web arasındaki en büyük fark, içeriğin arama motorları tarafından erişilip erişilememesidir. Yüzey web, arama motorlarının crawl, tarama işlemleri ile indekslenir ve herkesin kullanımına sunulur. Oysa DeepWeb, çeşitli nedenlerle bu tarama işlemlerinden kaçınır. Deep Web'deki içerikler, dinamik olarak oluşturulmuş web sayfaları, oturum bazlı içerikler, veri tabanları ve hatta özel A P I'ler aracılığıyla kullanıcıya sunulan bilgiler olabilir. Bu da, bu içeriklerin genel kullanıcılara ulaşmasını engeller ve sadece belirli kişiler tarafından erişilebilir hale getirir.
Üçüncü bölüm. DeepWeb'de ne var? DeepWeb'in içerikleri oldukça çeşitli. Kütüphane arşivlerinden, gizli belgelerle dolu forumlara, bilimsel makalelerden akademik veri tabanlarına kadar her şeyi burada bulabilirsiniz. Ancak DeepWeb aynı zamanda yasa dışı aktivitelerin de merkezi olarak bilinir. Kimlik hırsızlığı, sahte kimlik belgeleri, yasa dışı ticaret, fidye yazılımları ve daha fazlası. Bu karanlık içerikler genellikle DarkWeb olarak bilinen DeepWeb'in bir alt katmanında yer alır. DarkWeb, özel tarayıcılar, örneğin Tor ve özel ağlar, örneğin I iki P ile erişilebilen, kasıtlı olarak gizlenmiş içeriklerden oluşur. DeepWeb'in bu karanlık tarafında çeşitli yasa dışı faaliyetler gerçekleştirilir. Örneğin, Silk Road gibi kara borsa siteler, yasa dışı uyuşturucu ticareti, silah satışı ve daha birçok suç unsuru barındıran içeriklerle bilinir. Bunun yanında, fidye yazılımları ve hacker gruplarının işbirliği yaptığı forumlar da DeepWeb'de yer alır. Teknik olarak, bu sitelere erişmek için kapalı D N S yönlendirmeleri ve kripto paralarla işlem yapılan platformlar kullanılır. Kısacası, DeepWeb'in içeriği hem bilgi açısından zengin hem de potansiyel tehditlerle doludur. Dördüncü bölüm. DeepWeb'i kimler kullanıyor? Peki, kimler bu derin interneti kullanıyor? Muhbirler, gazeteciler, güvenlik kurumları ve hatta sıradan kullanıcılar. DeepWeb, birçok farklı amaca hizmet eder. Özgürce bilgiye ulaşmak isteyenler, kimliğini gizleyerek çeşitli bilgiler paylaşmak isteyenler veya devletin izleme faaliyetlerinden kaçınmak isteyenler buraya yönelir. Aynı zamanda, DeepWeb'i kullanan bazı kişiler, hassas bilgilerini koruma amacı güderler. Örneğin, gazeteciler, DeepWeb üzerinden güvenli bir şekilde haber kaynaklarıyla iletişim kurabilirler. Ayrıca, DeepWeb, devlet kurumları tarafından da kullanılabilir. Özellikle federal güvenlik ve koruma kurumları, iz bırakmadan bilgi toplamak veya bilgi paylaşmak için DeepWeb'e başvurabilirler. Aynı zamanda, baskıcı rejimler altında yaşayan bireyler, bilgiye ulaşmak ve seslerini duyurmak için DeepWeb'i tercih edebilirler. DeepWeb'in sunduğu anonimlik, kullanıcılar için cazip bir özellik olarak öne çıkar ve bu da birçok farklı grup tarafından tercih edilmesini sağlar. Beşinci bölüm, DeepWeb ile yapılanlar. DeepWeb üzerinde yapılanlar genellikle iki uçta yer alır. Bilgi arayışı ve yasa dışı faaliyetler. Örneğin, WikiLeaks gibi platformlar, hassas belgelerin sızdırılması için DeepWeb'i kullanır. Ayrıca, araştırmacılar, sansürlenmiş bilgilere ulaşmak veya akademik çalışmalara erişmek için DeepWeb'i kullanabilirler. Bunun yanında, fidye yazılımlarının geliştirildiği yerler, yasa dışı ticaret platformları, hacker forumları ve daha birçok yasa dışı içerik de burada yer alır. DeepWeb'de yapılan işlemler genellikle kripto para birimleriyle gerçekleştirilir.
Özellikle Bitcoin, bu işlemler için yaygın olarak kullanılır. Çünkü izlenmesi zordur ve kullanıcılar arasında anonimlik sağlar. Ayrıca, DeepWeb'de çeşitli gizlilik odaklı iletişim araçları, P G P şifreleme ve benzeri güvenlik protokolleri kullanılarak kullanıcıların izlenmesi zor hale getirilir. Bu, DeepWeb'in yasadışı faaliyetler için neden bu kadar cazip olduğunu açıklar. Ancak, bu ortamda dolandırıcılık, kimlik hırsızlığı ve diğer tehlikelerle karşılaşmak da mümkündür. Evet arkadaşlar, internetin en karanlık yerlerinden birini birlikte keşfettik. DeepWeb, sunduğu bilgi zenginliği ve anonimlik ile cazip gelse de, tehlikelerle dolu bir dünyadır. Eğer bu video size faydalı olduysa, lütfen beğenmeyi unutmayın. Ayrıca, kanalımıza abone olarak bu tarz içeriklerin devamını görmek isterseniz, abone ol butonuna tıklayabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.